İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Göç İdaresi Başkanlığı Konferans Salonu'nda düzenlenen basın bilgilendirme toplantısında konuştu. Bakan Soylu, yabancı sayısının toplam kişi sayısına oranının %25'i geçtiği toplam 781 mahalle tüm yabancılar için ikamete kapatıldı. 1 Temmuz'dan itibaren oranın %20 olarak uygulanması sağlanacak. Böylelikle 1200 mahalle ikamete kapatılacak dedi.
Ülkemizde yabancıların belirli bölgelerde yoğunlaşmasının önlenmesi amacıyla yabancı sayısının toplam kişi sayısına oranının %25'inin geçtiği 54 ildeki toplam 781 mahalleyi tüm yabancılara kapatmıştık. Hem geçici korumaya hem ikamete, her birine kapatmıştık. Daha fazla burada bir yabancı yoğunlaşması olmasın diye. 1 Temmuz 2022 tarihi itibariyle %25 olan oranın %20 olarak uygulanması kararını verdik. Böylelikle 781 mahalle 1200 mahalleye çıkmış oldu ve 1200 mahalle hem geçici koruma statüsüne hem ikamet iznine kapatılmış oldu. Böylece buralarda artık bir ikamet izni verilmemiş olacak. Yani %20'ye düşürmüş olduk. O mahalledeki yabancı sayısı oranını o mahallede oturma izni veya geçici koruma ile ilgili bir izin verebilmeyi temin etmek için.